Tüm aileyi karşıma alıp kavga ettim. Ama bunun için miydi? Demek ki Bay Pulkit'le Devi'nin bir bağı yokmuş.
Eğlendin mi bebeğim?
Çok eğlendim.
Harini? Sai, bu kızım Harini. Harini, bu da Sai.
Sai Joshi. Babam bana söyledi. Sınavlarda yüksek not alıyormuşsun. Sen de babam gibi doktor mu olacaksın?
Madhuri, Harini yorgun olmalı. Onu içeri götür hadi.
Gel tatlım, gidelim. Hadi.
Ne oldu Sai? Evde bir şey mi oldu?
Ev içi sorunlarımı sizinle tartışmak istemiyorum Bay Pulkit.
Anladım. Ben geç kaldım. Bu yüzden bana kızdın. Ben çok özür dilerim. Harini'nin arkadaşının doğum günüydü. Bu yüzden de gidip...
Neden bana anlatıyorsunuz? Hayat sizin. Özgürsünüz. Bir şey demeye hakkım yok benim. Gitmem gerek.
Hey! Ne oldu Sai? Seninle bir anlaşma yapmıştık. Önce sen bende yemek yiyecektin, sonra da ben sana gelecektim. Ama şimdi yemek bile yemeden gidiyorsun. Sanırım beni evine davet etmek istemiyorsun.
Neden evime gelmek istiyorsunuz? Ayrıca ailem sizden hoşlanmıyor zaten. Eğer gelirseniz size hakaret ederler. Bu hoşuma gitmez tabii.
Benden bir şey saklıyorsun. Ne oldu? Virat bugün buraya gelmeni istemedim. Ah Tanrım. Bu benim hatam. Onu da davet etmeliydim.
Boş verin efendim. Söyler misiniz? Nagar'da nerede yaşıyordunuz siz?
Neden durduk yere bunu sordun şimdi? Öğrenip de ne yapacaksın?
Sundar Nagar'da nerede yaşıyordunuz efendim?
Çavan evinde.
Demek ki ben haklıymışım. Ve Devi de haklıymış. Zavallı, o hala evde kocasını bekliyor. Ama kocası burada hayatına devam ediyor. Hem de başka biriyle. Neden bunu daha önce söylemediniz bana?
Bazen işler o kadar kolay olmuyor. Biraz karmaşık.
Bunu boş verelim. Söyler misin? Size ne zaman gelebilirim?
Artık evime gelmenizin bir anlamı yok sizin.
Neden? Neden böyle söyledin? Ne oldu?
Size söyleyemem efendim. Şimdi gitmem gerekiyor.
Lütfen böyle yapma. Hiç değilse yemek yiyip git.
Ben yemek yemeye gelmedim efendim. Buraya bir umutla geldim.
Umut mu? Neyin umudu?
Bunu size söyleyemem. Benim gitmem gerek. Yemeğe kalamadığım için kusura bakmayın.
Sai,
Öğrencin neden yemek yemeden gitti? Ne oldu ki?
İnan bana ben de anlamıyorum.
Yenge.
Ne var?
Aa, bir şey diyecektim. Çok güzel geleneksel Marathi yemekleri yapmışsın. Dağıtayım mı?
Çok mu acıktın?
Aa, hayır hayır, hiç aç değilim.
Sevgiyle yapılmış yemekleri yiyebilmek için aç olmak yetmez. Tadını alabilmek için moralinin iyi olması gerekir.
Haklısın yenge.
Patrilika nerede?
Yemek yaparken odasına gitti. Yenge, çok endişeli görünüyordu.
Endişelenir tabii. Sai'nin lafları yani hepimizi endişelendirdi.
Haklısın.
Yenge ayran. Ayran.
Herkes Sai yengeye çok öfkeli. Tam zamanı karışma. Sai yengeyi şikayet edebilirsin. Yengeme diyeyim ki Mohit'e çok yanlış fikirler veriyor. Çok eğlenceli olacak. Harika. Yenge, biliyorsun ki Mohit Sai yengeye şeyi sorduğunda...
Hey, başlama yine. Buradaki herkes ona yeterince sinirlendi ve huzursuz olundu. Boş konuşma. Git ve Patrilka'yı çağır. Ha, yenge, onu çağırsın mı?
Evet, git çağır.
Git.
Peki anne.
Yenge, yemeğini ye.
Ninat'la Omkar dışarıdalar. Oysa ben bugün beraber yeriz diye düşünmüştüm. Ama bu isteğim düşünce olarak kaldı. Virat yemek yemeye iner mi inmez mi?
Evet, onu çağırmıştım ama duyduğu halde kapısını kilitledi. Onun yemek yemeye ineceğini sanmıyorum.
Yenge, neden yemeğini yemedin? İlaçlarının vakti geçiyor.
Harika, harika. Ne kadar da iyisin. Ne olursa olsun ailenle ilgilenmeyi bırakmıyorsun. Yemeğimi yiyeceğim ama benim için Virat'a yemek götür lütfen.
Yenge, şu anda ben...
Canım, o hiç iyi değil. Yemek yemeye gelir mi gelmez mi hiç bilmiyorum. Ona yemek götür. Hı?
Peki yenge.
Hayır Patrilika. Yenge, Virat bugün fazla sinirli. Bana soracak olursanız rahat bırakmalıyız.
Aşfini, iyi bir gelin olamadın. İyi bir eş de olamadın, sorun değil. En azından iyi bir anne ol. Terbiyesiz gelinin öğretmenine gitti yemek yemeye. Peki oğlun evinde aç mı kalacak? Patralika, bu tabağı Virat'a götür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.